Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım bir hafta içinde seni neler bekliyor? Kartlarımı karıştırıyorum. Sen de bu arada odaklan bakalım. Neler çıkacak? Kader Çarkı, Kılıç Prensi, Değnek Yedilisi ve Aşıklar Kartı. Sevgili Oğlak, çok güzel bir dönemin kapısını açmışsın. Çok hayırlı ve çok güzel gelişmeler var. E, hayatına ani bir şekilde gelecek güzel gelişmeler bunlar. Yani beklenmedik, planlanmayan gelişmeler. Hem e, aşk hayatınla ilgili hem işin, maddi bolluğun, bereketinle ilgili sanki hepsi peş peşe ard arda olacak güzel gelişmelere işaret ediyor. Ve bir hafta içinde yapacağım bir görüşme var. Yüz yüze bir görüşme. Bu senin için çok önemli olacak. Çünkü sanki bu görüşme sana bir şeyin kapısını açacak ve hemen ardından diğer şeyler de üst üste olmaya başlayacak gibi e, görünüyor. Yeni bir döneme başlıyorsun hayatında. E, bu hani şu an belki ihtimal bile vermiyorsun. Diyorsun ki hani ben anlatırken yani ne değişecek Melysid? Yani ne değişebilir ki falan diyorsun ama bir izin ver. Çünkü e, peş peşe olacağını görüyorum. Küçük bir etkinin giderek büyüyeceğini ve bütün hayatını etkileyeceğini, sanki bir şey olacak hemen arkasından diğeri, böyle devam eden bir sürece işaret ediyor. Çok güzel, devam edelim bakalım, detaylara girelim. Değnek dörtlüsü, değnek ikilisi ve büyücü kartı. Şimdi e, senin bir yeteneğin var sevgili Oğlak Burcu. Fakat bu yeteneğini şu anda kullanmıyor olabilirsin. Belki bir fırsatın olmuyor ya da yaptığın iş hani bu yeteneğini kullanmanı çok da gerektirmiyor ama e, senin bir yeteneğin var ve e, bunu ortaya çıkartacağını söylüyor. Bunu kullanacağını, bunu göstereceğini söylüyor. Belki hani iş yerinde göstereceksin yeteneğini ya da tamamıyla apayrı bir iş ve e, hani burada sen kendin bir şeyler yapacaksın, önün açılacak gibi e, duruyor. Bir de bu hani küçük bir şey gibi gördüğün ama çok büyük etkileri olan bir süreçten bahsediyor. E, yeni bir süreç bu. Aslında bak hep senin aklına geliyor uzun zamandır. Hep böyle acaba dediğin ya da e, yalnız kaldığında düşündüğünde böyle ruhunun seni hep o yöne çektiği bir şey var. İstediğin bir şey var. Ve onunla ilgili e, güzel bir gelişme görüyorum ben.
E, sen kendini ortaya koymamışsın henüz. Sanki o kozandan çıkmamışsın sevgili Oğlak. Ve kozandan çıkacağını söylüyor. Hayatının bir dönemi bitecek ve yeni bir dönemine başlayacaksın. Şöyle ki zaten hani Plüton biliyorsun senin burcundan çıktı ve e, şu anda burç değiştirdi. Hatta bu geçtiğimiz sene bir takım krizleri senin hayatında yaşatmış olabilir. Belki sen hani e, istemeden bir şeyler hayatında bitti E, ve hani bir şeylerle vedalaşmak durumunda kaldın. Ama e, bunların hepsi için yeni bir kapıyı işaret ediyor. Aslında o biten, o krizleri yaşatan konu her neyse artık daha iyisi, daha güzeli için kapılar önünde açılıyor sevgili Oğlak Burcu. Senin yapman gereken tek şey yeni enerjiyi kucaklamak ve geçmişe dönüp bakmamak. Yani hani eskiden şöyle olmuştu, böyle olmuştuları bırakmak. Çünkü bitmiş artık. Yani hayatının o dönemi, dizinin o bölümü bitmiş. Sen tekrar açıp oraya bakmadığın sürece önünde artık yeni bir süreç var. Bu yeni süreçte çok güzel bir süreç diyebilirim. Peki devam edelim. Kupa sekizlisi, kılıç altılısı, kılıç ikilisi ve denge kartı. Şimdi e, bir ilişkide taşları yerine oturtmaya çalışıyorsun. Bazen diyorsun ki ya hani çekip gitmek var aslında. Bazen de diyorsun ki e, ne gerek var? Yani iki arada bir derede kalmışsın bir ilişkiyle ilgili. E, ve burada bir konu e, sana bu kararı verdirecek. Ve sen kalmayı tercih ediyorsun, gitmeyi değil. Kalıyorsun ama giden bir şey var. Yani e, bu giden şey de sanki ilişkide aranızdaki e, engel olabilir, problem olabilir. Yani siz kalıyorsunuz, o gidiyor. Sorun olan şey her neyse o çekip gidiyor hayatınızdan, çıkıyor. Ve e, sanki hani artık ikinizin arasında hiçbir problem olmaksızın bu ilişki yaşanıyor gözüküyor. Aşk ve ilişkide problem yaşayan ve neredeyse bitme noktasına gelen arkadaşlarım için e, problemin kendisinin biteceğini söylüyor. Bu da güzel bir gelişme. E, ve bu hani e, senin biraz akışına bırakmanla olmuş olan bir şey. Ee, evet zamanında çok mücadele etmişsin ama artık hani akışa bıraktığında oluyor gözüküyor. Ya da hani aşk hayatında belki de yalnızsın e, ama hep aynı sorunu yaşıyorsun farklı kişilerle. O zaman diyor ki e, genel yorum yaptığım için hani diğer ihtimalleri de söylüyorum. E, hep o problem yaşadığın konu her neyse bu zaten ortaya çıkacak ve e, sen eğer istemezsen, sen artık o problemi İstemezsen hayatında böyle insanları zaten çekmeyeceksin. Yani sen aslında onu oradan çekip çıkartıyorsun.
O problemi sen çözüyorsun. O problemin olduğu yere gitmiyorsun artık. Hani daha farklı insanlara e, şans veriyorsun belki de sevgili Oğlak Burcu ve aşk hayatında, ilişkilerinde e, sonsuz bir mutluluğa açılan kapıyı görüyorum. Yani biliyorsunuz ben gördüğüm zaman söylüyorum bir şeyleri ve burada benim net gördüğüm şey, sen geriye dönüp o krizleri tekrar tekrar kendi zihninde yaşamadığın sürece önünde harika ve güzel bir kapı açılmış hem aşk hayatında hem de iş hayatında sevgili Oğlak Burcu. Kupa dokuzlusu, değnek dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve araba kartı. Ee, bir yer değişikliği görünüyor burada. İşle bağlantılı olabilir bu yer değişikliği. Ee, bir taşınma durumu olabilir. Ee, ya işin işin taşınıyor ya sen taşınıyorsun. Ee, ya böyle bir pozisyon değişikliği var. Yani bulunduğun yerin değişeceği söyleniyor. Ee, bak bu değişiklik bile sana çok iyi gelecek ama ım, endişelerin var burada İmparatoriçe ile birlikte. Maddi endişeler, güven endişesi. Ee, belki hani birlikte yola çıktığın insanlara güvenmekte zorlanıyor olabilirsin ya da maddi açıdan hani aklında soru işaretleri olabilir. Ama e, hiç öyle değil çünkü hayatının diyorum ya bir dönemi bitmiş. Yani sen geriye dönüp bakmadığın sürece bu güzel e, gelişme olacak. Belki iş değiştireceksin. Senin için iyi olacak. Hani hayırlı olacak. E, çünkü artık önünde açılan kapı güzel. İmparatoriçe yani bolluk, bereket, aşk, huzur en zirveye doğru ilerlediğini söylüyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Şimdi sevgili Oğlak Burcu soru cevap yapacağız. Senden isteğim aklından kalbinden geçen soruları düşünmen. Üç tane kart çekeceğim. Belki de bunlardan birinde tam senin aklındaki soruya cevap vereceğim. Tabii ki başlamadan önce aşağıdan kanalımıza abone oluyorsun. Çünkü benim enerjilerim abone olan arkadaşlarım için böyle niyet ediyorum. Abone olan arkadaşlarım için en güzel şeyler çıksın. Olumsuzlar aksın gitsin diyorum. Böyle niyet ediyorum. Sen de abone ol, niyetimize katıl. Şimdi hazırsan, abone olduysan, sorularını da aklından geçirdiysen açacağım. Bakalım neler çıkacak. Kılıç yedilisi kartı, kupa üçlüsü, değnek onlusu. Şimdi sevgili Oğlak, bir şeyleri yaşadın sen ama boşuna değildi. Yaşadığın hiçbir şey tesadüf değildi. Bunların hepsinin bir sebebi vardı. Fakat artık hani e, o yük taşıma, o zorlanma, e, o böyle Kaan'ı arabasıyla hareket etme dönemi senin için kapandı. Bitmiş görünüyor bu. Sıkıntı, problem bitmiş görünüyor ve e, Burada hani son bir konuşma var, yapılacak olan son bir konuşma. Belki biriyle bir konuşma yapman gerekecek. Ee, o konuşma aslında önünde iyi ve güzel şeylerin kapısını açacak. Ve burada e, bir takım işi var, bir e, birlikte çalışma durumu var. Sanki hani birileriyle ortak bir iş mi planlıyorsun e, ya da iş yerinde hani bir takımın parçası mı olacaksın bilmiyorum. E, ama hani birlikte yapılan bir işin güzel sonuç vereceğini söylüyor kartlar. Belki işinle ilgili sordun, hani güzel bir takım çalışması söyleyebilirim. Aşk hayatınla ilgili sorduğun bir barışma e, söyleyebilirim. Ee, belki hani aradaki üçüncü kişilerin çıkması ve hani sizin yolunuza devam etmeniz şeklinde söyleyebilirim. Çok güzel enerjiler hissettim ve efsane güzel enerjiler hissettim sevgili Oğlak Burcu. Biliyorsun ki hissetmesem söylemiyorum her zaman. Ee, inşallah da öyle olsun diyorum. Eğer kendin için sorular sormak, detaylı, uzun yorumlar almak istersen aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Senin için, sana özel, senin soruların için kartlar açıp detaylı yorumlar yapabiliriz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.